Motorcularla arabacıların kavgası. Yani motor kavgaları. Ondan sonra trafikteki genelde motorlarla arabaların böyle bir yol alma, yol verme muhabbetlerinden kaynaklanan kavgalar. Çok fazla izledim. İzlemek sarıyor bu arada. Abi yola sığamıyoruz lan otobüsle. Şimdi bunlarla alakalı yorum yapacağım. İki tarafın da penceresinden baktığın zaman haklı ve haksız oldukları yanlar var. Yani en azından arabacılara ve bizi izleyen motorcular varsa kendimce yani böyle olmasa daha iyi olurdu diyebileceğim şeyler var. Onlardan bahsedeceğim. Mesela şimdi arabacıların öncelikle şunu anlaması lazım. Motorlar bir araç arkadaşlar, tamam mı? Yani trafikte aynı sizin otomobiliniz neyse motor da o. Yani buna devlet trafiğe çıkmaya hak vermiş. Ondan sonra istediği gibi çıkar, istediği gibi de gider. Mesela sen motorsun, ne işin var sol şeritte? Abi sana mı soracak adam yani? İster sol şeritten gider, ister orta şeritten gider, ister sağ şeritten gider. Adama hiçbir şekilde böyle bir şey diyemezsin. Ondan sonra adamı sinirlendiriyorsun yani böyle diyerek. Motorsun buradan gidemezsin diye bir şey yok arkadaşlar. Motor istediği şeritten gider. Ondan sonra ya işte bu motor zaten aradan geçer falan filan diye adamları sıkıştırmayın. Adam acemi olabilir. Ondan sonra heyecan yapabilir, panik yapabilir. O panikle kaza yapabilir. Yani çok klişe olacak ama hani sen kaza yaparsın, tamponu değiştirirsin de adam kaza yaparsa hakikaten kolu bacağı kırılıyor. Allah korusun. Ölenler var yani. O yüzden motorculara bence ekstra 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 bir saygı göstermek lazım. Korumacı davranmak lazım. Bir tane video izledim mesela. Köprüde bir tane motorcu giderken yanında da bir tane abimiz arabasıyla ona bir rüzgar barikatı oluşturuyor. Yani rüzgardan etkilenmesin diye, savrulmasın diye. Köprüde çok rüzgar oluyor çünkü. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum şu an. Denizde gördük. Ona bir rüzgar barikatı oluşturuyor etkilenmesin diye. İşte böyle şeylerin olması lazım. Fakat motorcuların da ya genellemeyeceğim ama hakikaten böyle çok zirzoplarınız var içinizde yani. Bak şimdi Allah var, zirzoptan kastım böyle çok fazla uçan kaçan aralara giren sivrisinek gibi nereden çıkacağı belli olmuyor. Yani adam nereden çıkacağı belli olmuyor gerçekten. Pat diye çıkıyor. Aynaya bakıyorsun yok. Bir saniye sonra bir daha bakıyorsun pat oradan vın diye geçiyor mesela. Abi bak motorcu kardeşlerim bunu yapmayın. Vallahi ben görmüyorum. Ben normalde çok dikkat ederim. Ondan sonra aman bir işte motorcu falan vardır. Adama dokunuruz düşer müşer diye gerçekten korkarım. Üzerine titrerim. Ona rağmen ben dikkat ettiğim halde görmediğim oluyor. Yani nasıl görmüyorum? Bakıyorum aynaya yoksun, bir anda çıkmışsın. Çünkü arkadan makas ata ata gelmişsin yani abi. Çok yanlış. Bunları yapmayın. Şimdi motorcular ne dedik? Araç dedik değil mi? Yani bir araç.
Taşıt. Trafikte olmaya tabii ki de hakları var. Ondan sonra çok da kolaylaştıran bir şey trafiği. Ben de mesela motor kullanmayı çok isterdim yani ama bilmiyorum motor kullanmayı. Siz araçsınız, araç olduğunuzu kabul ediyorum. Ama araçsanız da olur olmadık yerlerden geçtiğinizde sizi birisi görmeyip çarpmasına ya da sizin ona çarpmasına sebep olursa orada %100 haklıymışsınız gibi bence davranmayın. Çünkü mesela otobanda gidiyorsun. Otobanda en sol şeritte gidiyorum. Ondan sonra yani solumdan bir şey geçmesini beklemezsin değil mi? Yani otobanda en sol şeritte 120 km hızla giderken bariyerle benim aramda, daha solumda şerit yok. Bariyerle benim aramdan birinin geçmesini, bir şeyin geçmesini beklemezsin. İnsan refleks olarak odağını oraya çok fazla vermiyor. Genellikle sağ aynaya ve arkasına bakıyor. Sol taraftan bir şeyin gelip gelemeyeceğini çok fazla düşünmüyor. Ama mesela vın diye benim bariyerle olduğum şerit arasından belki 180-200'le bir şey geçiyor, motor geçiyor. Ya ben o sırada dalgın olsam, tamam mı? Azıcık daha sonra bariyere yakınlaşsam falan. O korksa, bana vurmamak için o da yaklaşsa, dengesini kaybetse, bariyere vursa, bir şey olsa ölse. Yani ölürsün çünkü 180'le orada vurursan. Bunun hesabını kim verecek? Yani benim çekeceğim vicdan azabı ne olacak? Anlatabiliyor muyum? Eğer araçsanız sizin de bir araç mantığıyla düşünüp bence olur olmadık absürt tahmin edilemez yerlerden çok hızlı veya çok hızlı olmasına da gerek yok, çıkmamanız lazım. Bu şekilde belki de haklıyken haksız duruma da düşebilirsiniz. Ben çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum o hareketleri yapan motorculara söyleyeyim. Yani araçsan araç kurallarına uyacaksın. Aracın gitmemesi gereken yer, mesela bir şeritte iki tane aracın ne işi var madem öyle motor taşıtsa? Bir şeritte iki tane aracın ne işi var? Bir şeritten gidiyorum. Ondan sonra ben seni sıkıştırmıyorum. Ama sen inatla mesela benim olduğum şeritten devam ediyorsun. Ya sen geliyorsun benim yanıma mesela. Ben de seni sıkıştırmıyorum. Ben şeridimden gidiyorum. Arkadan geliyorsun yanıma, yavaşlıyorsun mesela. Benle beraber gidiyorsun falan. Bir şeyler oluyor. Ya biz araçsak, ikimiz de araçsak o şeritler bir aracın ilerlemesi için yapılmış. Bir şeritte iki tane aracın olmaması lazım. Araba kullanan arkadaşlara da dikkat edin. Motorcuları koruyun. Ondan sonra onların gerçekten can tehlikesi var. Motor üstünde ilerlerken çok savunmasızlar arkadaşlar. Yani bir dokunsanız, bir düşseler, yani 20 ile bile düşeni gördüm, kolu kırılıyor, bacağı kırılıyor. Yani 20 ile düşüp ölen var. Bunu bilerek hareket etmek lazım. Motor kullanmayı inanın çok isterdim. Çünkü gerçekten insanı böyle daha özgür hissettiriyor. Arabanın içinde böyle o rüzgarı müzgarı hissetmediğin için, yolu falan çok hissetmediğin için o duyguları pek tadamıyorsun. Mesela araba kullanan arkadaşlar motorcuların dibine kadar girmeyin arkadaşlar. Yani böyle Adam aynadan seni görüyor ya da o arkadan senin ne bileyim motorunun sesi falan, aracının sesi bir şey onu hissediyor yani o. Çünkü o dışarıda senin kadar bir fanusun içinde olmadığı için çok daha fazla hissediyor. Adamı paniğe sevk edebilirsin. Belki acemi olabilir yani herkes yıllardır motor kullanmıyor. Belki yeni başlamıştır. Dibine kadar girip adamın düşmesine sebep olabilirsin. Yapmayın bunu. Ya da mesela sıkıştırmayın. Ani reflekslerde abi yaptığın her şey adamı düşürebilir ya. İki tane tekerleğin üstünde gidiyor en nihayetinde. Motorculara da uyarım. Yani bunu bir uyarı değil de yani bir kardeşiniz sizinle konuşuyormuş gibi düşünün. Abi siz de kurban olayım, olur olmadık yerlerden çıkmayın. Motorcuların da biraz öngörülebilir davranması lazım. Çünkü kimse kurallara dört dörtlük, ben dahil olmak üzere kimse dört dörtlük riayet etmiyor. Bir yere bağlayacak olursak o da şu. Yani iki tarafında birbirine saygı göstermesi lazım. İki taraftan da yapılan ufak tefek hatalar olabiliyor. Vallahi video kapanıp kapanıp duruyor. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. Vallahi billahi. Neyse, ne diyordum? Sizi seviyorum. Biraz boş muhabbet gibi oldu, farkındayım. Ama çok fazla evde durduğum için bu ara köpecik ayağını çek. Çok fazla da böyle videolar izledim. O yüzden kavgaların tam olarak neden çıktığını anlamaya çalışırken ya dedim bununla ilgili de bir tane video çekeyim dedim falan filan. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bu arada geçmiş bayramınızı da en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar.